Arkadaşlar merhabalar. Küresel ve bölgesel örgütlerle ilgili soru çözümü yapacağız şimdi. Evet, bölgesel örgütleri vermiş. Avrupa Birliği bölgesel örgüt, AGİT bölgesel örgüt, Karadeniz bölgesel örgüt, NAFTA Kuzey Amerika ülkeleri bölgesel, NATO tüm kıtalardan üye alabilir. Soruya bakalım. Buna göre kavram haritasından hangisi çıkarılsa bölgesel örgütler bütünüyle belirtilmiş olabilir. NATO küresel bir örgüttür. Cevabımız Denizli olacak. İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan ülkeler tarafından savaş sonunda çıkarılabilecek anlaşmazlıkları çözmek amacıyla kurulmuştur. Muhtemelen Birleşmiş Milletler'den bahsedecek. Türkiye kurucu üyesidir. Dünyada barış, güvenlik yeterli. Bu örgütü sormuş. Daha fazla bilgi vermesine gerek yok. Günümüzde yüz doksan iki tane üye ülkesi var. Az önce ders işlerken buna yakın bir rakamdan bahsetmiştik. Veto meto diyor. Zaten bu kadar hmm, soruyu okumamız gerekiyormuş. Evet, B M üyesi olduğu halde daim üye değil. Bize veto hakkı olanları soruyor. Soruyor tabii ki. Önce okumamız gerekiyor. Şifrelerimiz firça. Fransa var. İngiltere var. Rusya var. Çin var. Güzel bir yanıltmaca. Bu Amerika olacak arkadaşlar. Almanya olarak vermiş. Almanya yanlış cevap olacak. Yukarıda özellikleri belirtilen Birleşmiş Milletler Teşkilatı hangisidir? Uluslararası anlaşmazlığa yol açabilecek her türlü çekişmeli durumu soruşturmak, anlaşma koşulları önlemek, silahsızlanma. Bunların içerisinde hangisi olabilir? Tabii ki güvenlikle ilgili olduğu için Güvenlik Konseyi olacaktır. Evet, ekonomik örgütler OPEC, I M F, Dünya Bankası soru işaretine gelen yer yine ekonomik örgüt olacak. Bunlardan hangisi ekonomik örgüttü? O E C D. Evet, Avrupa'daki ekonomik örgüt. Kısacası öyle bilmenizi tavsiye ederim. Birleşmiş Milletler'e en son katılan üye ülke. Önce tabii ki yine veto hakkı olanları şöyle bir yazalım. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, Amerika. Bunlara baktığımızda İsviçre'nin daha sonra dahil olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız İsviçre olacak. Aşağıdaki örgüt ve teşkilatlardan hangisinde Türkiye'nin kurucu üyeliği bulunmaz? Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin kurucu üyesiyiz. D sekiz kurucu üyeyiz. Ekonomik İşbirliği Örgütü kurucu üyeyiz. Birleşmiş Milletler kurucu üyeyiz. İslam Konferansı Örgütü'ne daha sonradan dahil olduk. Evet, zor bir soruydu.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Rusya'ya A B D'nin desteğini alarak Avrupa'nın, evet Rusya'ya karşı dediği için Sovyet Rusya, Bolşevik devrimi bunlarla ilgili olduğu için cevabımız askeri bir örgüt olacak. NATO. Daha fazla okumamıza gerek yok. Zaman kaybı yapmayalım. Evet, OPEC demiş. bin dokuz yüz altmış yılında Bağdat'ta kurulmuş. OPEC'in kurucu üyeleri arasında yer almaz. Şifrelememizi hemen hatırlayalım. Viski, Venezuela, İran, Suudi Arabistan yok, Kuveyt, Irak. Cevabımız Cezayir olacak. I M F'nin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? I M F para ile ilgili olan bir. Bakın görsel olarak okuyorum. Ticaret yine olabilir. Ödeme güçlüğü para yine olabilir. Devalüasyon parayla ilgili, enflasyonla ilgili olan bir şey olabilir. Ham maddeyi temin etmek, yani bunu yapabileceğini zannetmiyorum. Çok ayrıntılı bir bilgi. Cevabımız Edirne olacak. Aşağıdakilerden hangisi bu heyetin işlevsel özelliğini belirtmektedir? Ee, arkadaşlar I M F bundan önce Türkiye'de borç para vermişti ve maalesef ekonomimize etki etmişlerdi. Bilançoları fazla veya açık veren ülkelere müdahale ediyor. Bu da kötü bir özellik. Bizzat iç işlerimize karışması gibi. Türkiye aşağıda belirtilen örgütlerden hangisine üye olduktan sonra yapılan anlaşma çevresinde Kore'ye asker göndermiştik. Tabii ki savaşla ilgili olacak. Cevabımız NATO. Yukarıda hedefleri belirtilen dünya çapında faaliyet gösteren ekonomik örgüt, üye ülkeler arasında yaşayan insanların refahını arttırmak, gelişmek, ekonomik işsizliğin ortadan kaldırılmasını, e, dünya ticareti, tabii ki burada O E C D'den bahsediyor. Evet, ekonomik bir örgüt. Evet, gelelim arka tarafa. Dünyanın en gelişmiş ülkelerini kapsıyor. Muhtemelen G sekizden bahsedecek. Bu B. Kuruluşun ilk yıllarında savaş sonrası Batı Avrupa ekonominin imarı için finansman sağlamış, daha sonraları gelişmekte olan ülkelere kredi vermiş Dünya Bankası. Dünya çapında çevre duyarlılığı Greenpeace. Kuzey Amerika ülkesi dediği için NAFTA olacak. Cevabımız, efendime söyleyeyim, Avrupa Birliği ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Yukarıda örgütün çalışma alanları ile ilgili hangi bilgi doğru değildir? Hangi e, örgütten bahsetmiş? Görsel olarak okumanızı tavsiye ederim. Greenpeace'ten bahsediyor. Greenpeace iklim değişikliği mantıklı. E, balina avcılığı evet olabilir. Nükleer silahlanma, silahlanma zaten var. Ödeme güçlüğü bu Dünya Bankası I M F'nin görevi. Volkan bu konuda yanlış bilgi vermiş.
Bu örgüte en son katılan ülkedir. Tabii ki Rusya'yı ele alacağız. Çünkü Rusya her zaman dışlanan bir ülkedir. Amerika her zaman ters gelen, Avrupa her zaman ters gelen bir ülkedir. En son katılmıştır diyebiliriz. Evet. Ee, Kanada, A B D ve e, Meksika arasında şu bilgi benim için yeterli. Sizler için de yeterli. NAFTA örgütünden bahsediyor. Evet. Evet, Türkiye'nin de olduğu ama Türkiye'ye bir rakam vermemiş. Avrupa topraklarında olduğu halde Avrupa Birliği Teşkilatı değildir. İngiltere bu teşkilata üyedir. Almanya üyedir. Hemen bir ve iki olanları eledim. Norveç üye değildir. Üyeliği reddediyor. İsviçre üye değildir. İtalya üyedir. Slovenya üyedir. Avusturya üyedir. Cevabımız efendime söyleyeyim. Evet, üç ve yedi. Şunu bir an dört olarak gördüm. Evet, yukarıda verilen boşluklara e, aşağıda verilen antlaşmalardan hangisi getirilmelidir? Bakalım, on Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde zirvede daha önce hükümetler arası iki konferans Yeni Avrupa Toplulukları Anlaşması yapılmaya karar vermiş. yedi Şubat bin dokuz yüz doksan ikide imzalanan, yürürlüğe giren Avrupa Birliği, Avrupa Birliği adını almıştır. Evet arkadaşlar, Avrupa Birliği'nin adını almasına, e, önem sağlayan en önemli anlaşma Maastricht Anlaşması'dır. Bilgi sorusu. Evet. Avrupa Birliği'nin bugünkü haline gelişine kadar geçirdiği evreler ve kronolojik olarak geçmişten günümüze göre sıralaması. Ee, Avrupa Birliği ilk kurulduğunda Avrupa Kömür Teşkilatı, e, Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kuruldu. Yani ilk buydu. Sonra Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'na dönüştü. En sonunda Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Birliği'ne doğru yol aldı. Yani tam tersi olacak. üç, iki, bir olacak. Aşağıdakilerden hangisi Kiel Deklarasyon'da belirlenen ortak projelerden biri değildir? Bilişim, ulaşım olabilir, iktisadi olabilir, enerji, maden olabilir, hayvan ve sıhhi koruma olabilir. Saldırma hayır. Çünkü bu savaş örgütü değildir. Evet. Bitti mi?
Hmm, pardon. Şurada bir sorumuz daha var. Aşağıdaki ülkelerden hangileri Karadeniz'e kıyısı olmadığı halde K E I ülkeleri arasında yer alır? Bulgaristan'ın kıyısı var. Ermenistan'ın, Yunanistan'ın yok. Gürcistan'ın Karadeniz'e kıyısı var. Rusya'nın Karadeniz'e kıyısı var. Romanya'nın Karadeniz'e kıyısı var. Ermenistan ve Yunanistan'ın e, Karadeniz'e kıyısı olmadığı halde Karadeniz e, örgütüne üyedir. İyi günler arkadaşlar.